AK Parti Şanlıurfa Milletvekili ve adayı Mehmet Ali Cevheri on dört Mayıs genel seçimleri için Akçakale ilçesinde destek ziyaretlerini sürdürüyor.
Seçim çalışmaları kapsamında Akçakale'de vatandaşlarla bir araya gelen Cevheri'ye Akçakale Belediye Başkanı Mehmet Yalçınkaya ve AK Parti Akçakale İlçe Başkanı İbrahim Yıldık da eşlik etti.
Bugün AK Parti olarak Akçakale ilçemizdeyiz.
Ziyaretleri sırasında vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Cevheri, vatandaşların sorunlarını dinleyerek çözüm önerilerini paylaştı.
Şunu gördük, Akçakale her zamanki olduğu gibi yine AK Parti'nin ve
Yaklaşan on dört Mayıs genel seçimlerinde Akçakale'lerden destek sözü alan Cevheri, temaslarını gün boyu sürdürdü.
renklerini belirtmişler ve AK Parti demişlerdir. Bu da bizi ziyade
Akçakale halkını AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a olan desteklerinden dolayı tebrik eden Cevheri, bugünkü gezilerimizde gördük ki Akçakale'deki esnaf ve vatandaşlar her zaman olduğu gibi AK Parti ve reisin yanında yer alıyor. İnanıyorum ki AK Parti bayrağı Akçakale'de daha da yükseklere çıkacak. Akçakale'ye yapmış olduğu hizmetlerden dolayı belediye ve ilçe başkanlarımıza, özellikle beraber çalışmakta olduğum Ahmet Akay vekilime çok teşekkür ederim.
Başak kardeşimizin de onunla beraber Akçakale'mize güzel hizmetler yapacağımızın inancıyla kendisine de başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin. İnşallah hep beraber özelde
Bu yeni dönemde de AK Parti Milletvekili adayı Hikmet Başak kardeşimle Akçakale'mize güzel hizmetler yapacağız. Kendisine başarılar diliyorum. Şanlıurfa'da, Akçakale'de ve Türkiye'de biz AK Parti olarak ipleri göğüsleyip Cumhurbaşkanımızı yeniden seçtirerek partimize Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çoğunluğu sağlayacağız dedi.
Akçakale'mizin yanında mükemmel bir şekilde durdukları için. Bugün ben Akçakale'yi gezdim. Ee, zaman zaman ziyaret ederiz ama e, Akçakale'nin özellikle e, çok ciddi manada geliştiğini, büyüdüğünü, varsallaştığını, zenginleştiğini.